Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Dün akşam gelen güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mine güncellemesi geldi. Diamond Mine. Evet, biraz bize free to play'ler için elmas madeni yapacağımızı söylediler. Fakat bu elmas madeninden beklenilen elmasın gelmediğini gören oyuncular biraz sinirlendi arkadaşlar. Her şeyi göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Dün akşam güncelleme öncesinde de görmüş olduğunuz gibi videonun başında da böyle güzel çekilişler yaptık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü gift dağıttım zaten arkadaşlar. Onları saymıyorum bile. Huge Hellrock kazanan arkadaşımız olmuş. Huge Hellrock'ını vermişiz. Ve yine Huge Hellrock kazanamayan arkadaşlarımıza böyle teselli ödülü olarak yine gift dağıtmışım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve yine dün tam seksen K'yı devirdiğimiz için, seksen K aboneye ulaştığımız için buna özel bir çekiliş yaptım. Birazcık daha e, pahalı Huge Pet verdik arkadaşlar. missus Claus hediye ettik. Kazanan arkadaşımıza tekrardan hayırlı olsun ve yine kazanamayanlar için biraz teselli ödülü olsun diye gift dağıttım arkadaşlar. Yani yine benim için çok eğlenceli bir yayın oldu arkadaşlar. Gerçekten cumartesi günü, özellikle cumartesi günü update öncesi yayınlar sizinle birlikte çok güzel geçiyor. Yalnız bırakmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi güncellemeye devam edelim. Evet, ilk olarak sorulan soru maden geldi. Madene nasıl gideceğiz? Nasıl elmas kasacağız? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Madenimiz buraya geldi. Tam daycare'in karşısına getirdiler arkadaşlar. Öyle ağam şaham elmas beklemeyin. Zaten bunu bekleyenlerin çoğu huge petlerin piyasası birden yükseldi. Herkes pahalıya almaya başladı falan derken sonra hop tekrar <laughs> eski haline geri döndü. Bayağı bir fail yedi birçok oyuncu arkadaşlar. Ben de yedim. Yani bir buçuk trilyon elmasım vardı. Hepsiyle huge aldım. Hatta şöyle göstereyim bakın. Bir, birazını satıp üç yüz milyara kadar falan çıkarttım. Daha çok satmam gerekiyor. Abi ben bunları tekrar <laughs> satacağım falan. Şimdi şu büyük petlerimizden kurtuluyoruz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar, tamam mı? Bir tane alt hesaptan da gösteririm zaten. İlk olarak burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Zaten on K elması açılıyor. Yani bayağı bir ucuz. Buraya gelip buradan elmas madeni yapabiliyormuşsunuz. Yani şöyle bakın, petleri takıyorum, hepsini gönderiyorum. Tek tek değil, hepsini gönderelim. Neyse, iki yüz elli geldi. İlk geldiğinde şöyle yirmi geliyordu, otuz geliyordu. Biraz yükselttik dediler arkadaşlar. Tweetleri falan bayağı bir olay oldu zaten. Olay çıktı, millet sinirlendi. Bu ne, dalga mı geçiyorsunuz siz bizimle falan. Yani normal dünyadaki yerleri de kırdığınız zaman yüz iki yüz geliyordu zaten. O zaman bu bölgeyi niye getirdiniz diyor millet. Doğal olarak haklılar yani. Şimdi biraz yükselttik diyorlar. Evet, biraz yükseltmişler. Normalde iki yüz üç yüz geliyordu. üç K dört K geliyor. Peki yetiyor mu? Yetmez arkadaşlar. üç K dört K ne yani?
Neyse, bir şey demeyeceğim. Gerçekten yani design olarak, mekan olarak çok uğraştık diyorlar. Evet, uğraşmışsınız belli. Çok da güzel olmuş. Okey, gerçekten çok güzel bir mekan olmuş. Kabul ediyorum. Ama tek söylemek istediğim şey, ne gerek vardı? Yani oyunun datası zaten büyük. Zaten insanlar oynarken bir şeyleri kısmaya çalışıyor. Zaten datası yüksek bir oyun olmaya başladı artık. Millet lag'la oynamaya çalışıyor. Kasıyor insanların telefonları. Hani bu bölgeye gerçekten gerek var mıydı? Bu kadar zamanınızı boşa harcamışsınız gibi. Buraya girmek için de kapının içinden geçmek için yüz k elmas veriyorsunuz. O da bir şey değil zaten. Oh diyoruz, burada bir tane chest var. Herhalde chest'i kırdığımızda bize güzel bir şey gelir diyoruz arkadaşlar. Chest'i kırıyoruz mesela. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı bir şekilde de kırıyorum. Hani benim için zor bir chest değil. Bakalım ne kadar gelecek görelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, lootlarda e, ne, ne yazık ki Game Pass'lerimiz bunları çekemiyormuş. Ağırmış falan filanmış. Hani gördüğünüz gibi sekiz yüz k geldi. Hani ne bileyim, yine worth değil. Yani yine ben çok e, bu iyi bulmadım ya. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Çarpı yüz gelse bile iki milyon, üç milyon, dört milyon gelsin. Hani on milyon gelsin abi. Yani on milyon. Yani şu an için bence değmiyor arkadaşlar. Yani en azından bilemedim. Şu ikisi için çok önemli bir şey yok. Değmiyor. Gelelim Mystic Mine. Burası da Mystic Mine olarak geçiyor arkadaşlar. Buraya girmeniz çok zor çünkü buraya girmek için Overlord olmanız gerekiyor. Birincisi rankınızın Overlord olması gerekiyor. Bu da yetmiyor arkadaşlar. İkincisi bir tane huge petinizi silmeniz gerekiyormuş envanterinizden. Evet, ben sildim dün akşam size göstermek için. Biliyordum işe yarar bir yer olmayacağını. Sildim arkadaşlar. on beş milyarımız çöpe gitti mesela şu an. on beş milyarı buradan tekrar kazanabilir miyim diye sorarsanız maalesef kazanamam abi. Yani en az bir ay çalışmam <laughs> lazım. Onun yerine gidip egg açsam huge çıkartırım, daha kolay kazanırım. Yani bilemedim yani ben çok bir şey söylemek istemiyorum ama bence bu update biraz kötü bir update benim için. Bak burada çarpı yüz var galiba. Buna bir saldıralım. Evet bak çarpı yüz var. Hadi bakalım ne kadar geliyor abi. Hadi bakalım. Şimdiden mesela iyi geliyor. Evet tamam, çarpı yüz bulmak da kolay olmayacak bence ama iyi geldi. Tamam, bakalım ne kadar gelecek arkadaşlar. Çarpı yüzü kırıyorum. Herhalde on milyona kadar gelir bence. on milyon elmasa kadar gelir. <laughs> Evet, beş milyon elmas geldi. Yani e, ne bileyim, burada sizce böyle kasılmak mantıklı mı arkadaşlar? Yani gidip egg açsam, yani benim gibi pro bir oyuncunun burada kasmasına gerek var mı sizce? Yani gidip egg açsam, Mythic Pet çıkarsam, hardcore'da kasılsam, gitsem onları on milyondan satsam, bak on milyon ha arkadaşlar çok ucuz yani, on milyondan satsam Kapış kapış gider. Buradaki kastığımdan çok daha fazlasını kasarım zaten. O da on milyondan sattığımı düşünün. Bedavaya satmış oluyorum yani. on milyona koyduğum zaman saniyesinde satılır o petler. Yani ne bileyim, burada böyle e, kasılmaktansa benim gibi pro oyuncuların gerçekten burası hiçbir işine yaramıyor. Ha, chest'i de göstereyim bu arada. Chest'i kıramayız yani, kıramam diye şu an dalmadım ama on altı S X yani kırarım ama bir beş on dakika kasılmam gerekecek arkadaşlar. E, buradan ne kadar geldiğinizi de söyleyeyim hemen. yüz K falan geliyor. Yani şu tıkırtıları saymazsam yüz K geliyor. Tıkırtılarla birlikte hadi diyelim ki yani bir milyon olsun. Yani tabii yeni potion da geldi. Onu da göstereyim ama herhalde sadece şu an Robux'la mı kazanılıyor? Nerede o yeni potion? Aa, kaldırdılar mı tekrardan? Arkadaşlar bir dakika, dün burada Dün burada bir tane e, Diamond Coin, Diamond Boost'u vardı ama yok olmuş. Geri kaldırmışlar galiba. Neden geri kaldırdıklarını bilmiyorum ama geri kaldırmışlar arkadaşlar. Belki oyuna çok farklı bir etki yapmış olabilir o Diamond Boost'u, bilmiyorum ama. Evet, chest'i kırmak üzereyim arkadaşlar. Bari gelmişken kırayım dedim. Hani burayı da göstereyim ne kadar geldiğini. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir nokta altmış dokuz milyon geldi. Biraz daha uğraşırsanız iki milyon falan gel- geliyor diyelim arkadaşlar. Bir dakikada bir spamlanıyor buraya görmüş olduğunuz gibi. Yani bir dakikada bir tane kırabiliyorsunuz maalesef. Yani ilkine göre bayağı bir yükseltmişler. Çünkü ilk kırdığımda eğer canlı yayında vardıysanız, yani izlediyseniz arkadaşlar, altmış K falan geliyordu kırdığımda. Hani o buraları zaten söylemiştim, on K yüz K'ya açılıyor. Peki burayı nasıl açacaksınız? Bir kere şöyle görmüş olduğunuz gibi en az en az Pet Overlord rankına ulaşmış olmanız gerekiyor. Pet Overlord olduktan sonra burada bakın Release a Huge Pet diyor. Yani bir tane Huge Pet'iniz e, serbest bırak anlamında, feda et anlamında. Buraya bastığım zaman ve direkt benim envanterim açılıyor. Bak direkt envanterim açılıyor ve kaç tane Huge Pet'im varsa görülüyor. Tabii ben ana hesaptan bir tane normal Huge Hellrock, en ucuzu o olduğu için onu serbest bıraktım. Hani buna basarsanız ve burada görmüş olduğunuz gibi Golden Huge Hellrock'ınızı diyor sonsuza kadar kaybedeceksin. Bunu kabul ediyor musun diyor. Yes dersen bir daha soruyor. Şimdi ben gene garantiye alayım, yes demeyeceğim. Ona da yes dersen artık siliniyor. Komple gidiyor. Bir daha üç petiniz gelmiyor arkadaşlar. Yani bitti. Silinmiş oluyor. Silmiş oluyorsunuz kısacası. Yeni exclusive'lar eklenmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsi kristal modunda, yani kristal diamond şeklindeler gördüğünüz gibi. Bunlar eklenmiş. Yeni titan eklenmiş. Olay bu. Yani çok da free to play'ler için gelen bir güncelleme değil tabii ki. Ve yine Easter bölgesine bir tane huge pet eklendi arkadaşlar. Yeni bir tane Easter huge pet'e eklendi. Şöyle gördüğünüz gibi Easter. Bir gece A F K kaldım. Şu Golden'da A F K kaldım.
Ama maalesef çıkartamadım arkadaşlar. Şöyle dün akşam fotoğraftan göstermek istiyorum. Bir tane arkadaşımız şöyle görmüş olduğunuz gibi Shine Yeti çıkartmış. Hem de Golden arkadaşlar. Onun da S S'ini aldım, fotoğrafını falan çektim gördüğünüz gibi. O kadar, bende yani çok da bir şans yok biliyorsunuz bu aralar arkadaşlar. Bir de bir de ne geldi? Hemen fanteziye gidip size enchantlardan bahsetmek istiyorum demiştim. üç tane yeni enchant geliyor diye. Bir tane arkadaşlar Diamond Back Master geldi. Bu Royalty Magnet gibi böyle unique bir e, enchant arkadaşlar. E, yani kırmızı sarı şeklinde gözüküyor. Birazdan göstereceğim, bende var zaten. Sonra Multiplayer Madness diye bir şey gelmiş. Bunun tam olarak ne olduğunu çözemedim ama beşini yaptım, bunu göstereceğim. Yani en iyi e, ne kadar veriyor ve ne veriyor onu göstereceğim. Diamond Back gelmiş arkadaşlar. Ee, bunun da beşe kadar şeyi var. Ee, beşi de göstermeye çalışacağım. Bende vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Diamond Back arkadaşlar. Yani bakın ne diyor? yüzde sekiz diyor. yüzde sekiz. Bu Diamond Back'lerin yani loot'ların düşmesini, daha fazla düşmesini arttırıyormuş ve şansınızı arttırıyormuş. Yani çok işe yarar bir şey mi sizce? Tek başına bence çok bir işe yaramıyor şu anda. Gelelim Multiplayer Madness. Bu ne arkadaşlar? Bakın burada diyor ki pet earns yüzde yüz more coins during random multiplayers demiş. Yani benim buradan anladığım kadarıyla mesela şurada kaç varmış? Çarpı on var arkadaşlar. Bu çarpı ona saldırıyoruz ya. Aslında bu çarpı yirmiymiş gibi oluyor bu petin multiplayer'dan dolayı. Bu, bu multiplayer'ları yüzde yüz arttırıyormuş. Yani güzel bir şey gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, oyunda olaylar bu şekilde. Güncelleme böyle pek ağım şahım olmadı. Ben de biliyorum arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok dediğimiz gibi. Umarım video faydalı olmuştur sizin için arkadaşlar. Ve umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.